Hop! Mektuplar geldi beyler. Hadi bakalım. Sıcak bunlar, sıcak. El yakıyor, el yakıyor. Oo.
Var mı dur?
Ya sinyor. Yalnız senin mektubun Levent Üsteğmen de gelsin benden alsın dedi.
Niye ki?
Bilmiyorum vallahi ama seni bekliyor. Naci Tosun.
Bana var mı Mehmet?
Naci Tosun. Sedat.
Eyvallah Mehmet.
Naci Tosun.
Ulan ne bu bütün mektupları sen alıyorsun?
Bir dur be.
Vereceğiz herhalde değil mi?
Amca yazmış. Aha bak, bu da Hacer yengeden.
Al Tosun'um, al. Al. Bu da senin canım.
sağ ol, sağ ol.
Dur ya!
Ee, ne be?
Bir dur be!
Aha, bu da Halime yengeden.
Al bu da senin, al.
Sağ ol, sağ ol.
Yuh ulan, gözün doysun be.
Vedat. Hamza?
Bismillahirrahmanirrahim. Bana mı?
Oh, mis gibi kokuyor. İstemiyorsan ben alayım.
evet Beyler, bu koğuşun mektupları bu kadar.
Allah Allah ya.
Hamza, kimdenmiş?
Bilmiyorum ki.
Aa.
Merhaba Hamza. Ben Liz.
Oh.
Niko'ya yazdırıyorum. Onun da selamı var.
Oh.
Seni çok öpüyor. <clears throat> Liz'den. Babacanlar ayıptır ya.
Yalnızdım bir tanem yine dün akşam.
Hep seni düşündüm yine dün akşam. Hep seni düşündüm, hep seni andım. Dayanılmaz bir şey oldu hasretin. Dün gece resmini öptüm de yattım.
Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Seyfi, otur. Otur, konuşacaklarım var biraz. Mektubun geldi bugün. Kontrol ederken dikkatimi çekti. Kız kardeşin hastaymış. Öyle mi?
Evet komutanım. Böbreklerinden rahatsız.
Baban ne iş yapıyor Seyfi?
Babamı dört sene önce kaybettik komutanım. Annem çalışıyor.
Sanırım kardeşinin bakımında zorlanıyormuş biraz.
Zor tabii komutanım. Hele ben de askere gelince.
Anlıyorum. Benim yapabileceğim bir şey var mı Seyfi?
Sağ olun komutanım.
Gidebilirsin.
Askerden sonra peşine düşüp Amerika'ya gidersin.
Ula olur mu öyle şey? İç güveysi mi olacak Amerika'da? Kız gelir buraya değil mi Hamza?
Ya dur bakalım babacan ya. Ya dereyi görmeden paçayı sıvamamak lazım.
Ahmet dere görünmüş daha ne beklersin be ya?
Vallahi ha. Kız belli ki yanık la sana. Belli belli.
Ya utandırmayın babacanlar ya. Ben size yapıyor muyum? Daha ortada fol yok yumurta yok. Vallahi ayıp ediyorsunuz ya.
Kızın da sende gözü var.
Ya. Şşş, dur be.
Vay yere bakan yürek yakan.
Hadi. Yürü yemekhanenin arkasına.
Ne?
Ne oluyor lan?
Ne ya? Ne oldu sabah böyle konuşmuyordun?
Şşt, ne oluyor?
Git başımdan Ferit, şimdi canım sıkkın.
Bana ne lan canın sıkkınsa? Can sıkmayı biliyorsun ama.
Yeter Ferit!
Ya yapma Ferit!
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Bunu sen istedin. Bırak lan!
Ne terbiyesiz adamlarsınız siz ya? Arkadaş arasında olacak şey mi bu be?
Sabah sabah erkeklik yapmayı biliyordun ama değil mi?
Hadi abi alın götürün şunu yatağına ya.
Hadi Ferit, hadi.
Ne oluyor abi ya? Ne güzel eğleniyorduk. Niye turp suyu sıkıyorsun?
Vedat bir sus ya.
Tamam be.
Babacan sen iyi misin?
İyiyim.
Dudağın patlamış oğlum senin.
Tamam. Yok bir şey.
Bu çocuğun bir derdi var ha.
Şurada tomarla izmarit var, onları da toplayın.
Abi kim atıyor bunca izmariti anlamıyorum ki.
Kim atacak? İçip içip siz atıyorsunuz. Hadi etrafın pislenmesini bırakın. Ciğerlerinize de yazık be oğlum.
Haklısınız komutanım.
Şuna bak şuna. Kendi yaptığına bakmadan akıl veriyor bir de.
O da mı sigara içiyor?
Ula o değil. Kızla gezmiyor muydu parkta?
Ha onu diyorsun.
Oğlum Amma dedikoducu oldunuz siz be. Size ne adamın yaptığından ettiğinden. Şş, kız kim?
Bırak çene çalmayı Hamza, işine bak.
Emredersiniz komutanım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi hadi durmayın hadi. Toparlayın şuraları çabuk.
Şşt, iyi misin sinyor?
Yok iyiyim iyiyim.
Ya benim bildiğim sinyor Ferit'i yere çalardı be oğlum. Ne oldu sana böyle?
Komutanım. Bölük komutanı Seyfi'yi çağırıyor.
Tamam tamam. Hadi gidin.
Oğlum bölük komutanı ikide bir çağırdığına göre bu çocuğun bir derdi var ha.
Hamza! Hmm. Bırak konuşmayı da işine bak.
Bu da bana taktı ha.
Gel.
sıfır üç yoktu ama getirtiriz dediler.
Sağ olasın. Ne kadar tuttu?
Fiş torbanın içinde. Resmi taşıdığını bilmiyordum.
Belki de hakkımda bilmediğin çok şey vardır.
Bunun için beni suçlayamazsın değil mi? Kapalı bir kutu gibisin Levent. Sana ulaşmak imkansız.
Seni çok üzüyorum değil mi?
Kendini üzdüğünden fazla değil.
Komutanım.
Evet Ferit.
E, Seyfi Çavuş geldi komutanım.
Ben çıkıyorum.
Hı hı. Al içeri.
Emredersiniz.
Gel Seyfi. Sabah albayla kardeşinin durumunu konuştum. Geçmiş olsun dileklerini iletmemi istedi. Aramızda biraz para topladık. Fazla bir şey değil ama ailene gönderirsen sevinirim.
Komutanım, ben bunu alamam.
Niyeymiş o?
Lütfen komutanım.
Lütfen ne Seyfi? Biz burada bir aileyiz. Zor zamanlarımızda birbirimize yardımcı olmamız gerek.
Sağ olun komutanım. Ama bunu kabul edemem.
Gurur yapmanın sırası değil şimdi asker. Komutanın olarak emrediyorum, al şunu.
Komutanım, öl deyin öleyim ama alamam. Gidebilir miyim komutanım?
Git bakalım.